Sen bir gel bakayım. Sen hayırdır? Öyle bir daha tuttum. Ona da oynarım ki. Gel bakayım sen buraya bir. Gel bakayım sen buraya bir. Sen bir gel. Hmm. Sen bir ölsene ya. Gel bakma buraya. Gel buraya. Gel buraya aslanım benim. Sen bir yavaşla kankacığım. Ee. Ee kanka. Devamı. Devam et bana. Bana bir devam etsene ya. Gel buraya sen de gel. Gel buraya gel. Gel nereye kaçıyorsun gel. Çum yok geliyor gel. Gel buraya aslan parçası. Gel buraya. Gel buraya. Gel öyle kaçamazsın gel. Aynen öyle. Kaçamam kurtulamam. Gel buraya dedim sana gel. Anam yakalayamadım bu sefer. Hop hop. Vurdun ona. Yakıştırdım. Aynen. Aynen kanka bak şu an kestim. Vurma kule. Sen bir ölsene Jinx. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Beni mi keseceksin sen? Ha? Beni mi keseceksin oğlum sen? Şöyle kafasından bir tutuyor mu onu? Ha? Gel buraya. Gel buraya. Lütfen sen. Kanala like atıp abone olursanız gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen sen. Lütfen sen. Selam millet. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Jungle'da Amumu oynuyoruz. Oğlum şu yaptığınız ayıp değil mi lan?
Ayıp değil mi lan?
Arkadaşlar acayip güçlü bir Amumu build ile karşınızdayım. bir ve beş atacağız direkt. Gençler ben orayı da size salmam. Varsa poponuz gelin yiyişelim hadi. Hadi. Orayı da salmayacağım kardeşim.
Kardeşim.
Hadi bakalım başlayalım. Evet gençler dediğim gibi tamamen bir ve beş atan bir Amumu build ile karşınızdayım. Şurada bir Q'mu yedim o yüzden canım bir tık az. Ama hiç sıkıntı mı değil tabii ki. Bu arkadaş burada bir mızrak mızrak falan bir şey deneyebilir. Aynen öyle dediğim gibi bak. Ya sen oğlum sen kimle yarışıyorsun ya? Sen kimle at koşturuyorsun genco? Allah Allah.
Allah Allah.
Siktir. Şimdi Blue'numu alıyorsun, neyini alıyorsan al. Aslında sana bir deneyebilirdim. Arkandan koşardım da çarpım yok. Kanka Nidalee oraya yakın yalnız. Oraya bir tık dikkat et. Abi bu build'imizi söylüyorum. Hemen buraya da birazcık not not bir şeyler aldım. Vadi Yaran'la başlıyoruz. Liandry alacağız. Gün Ateşi alacağız. Şakkomaz alacağız. Bir de Ninja tabisi. Karşıya göre Merkür'ü falan filan da olabilir. Ama acayip bir şekilde güçlü olacağız.
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önde gideni olalım, zındık olalım.
Yalnız canlara bir bak ya. Canlara bir bak ya. Öldü birisi. Helalsin oğlum. Helalsin. Adamsın lan sen.
Bir de Nidalee ölseydi çok daha güzel olurdu bu arada. Şuradan hemen şunun kafasından da tutayım. Ama kill vermeyin ona. Ona ki öldü. Bayağı boka sardı orası. iki ve iki hiçbir şey değişmedi. Nidalee buraya bir yere gelebilir. Orada orman dönme hızı da yani hiç fena değil gibi. Hiç fena değil gibi ama. Hemen şuradan şuna saplayalım. Burada direkt aa aslında var ya bu Nidalee'nin redine bir koşabiliriz ya. Eğer redden başlamazsa şunu basacağım. Nidalee ile savaşır mıyım? Net savaşırım bu arada ya. Canı az dönüyor. Buradan yampiri yengeçimizi alalım. Gel bakayım kardeşim sen buraya. Sana direkt çarpı gömdüm. Nidalee burada bir yerde. Ne yaptın? Hadi mızrağı attın. Ne oldu şimdi? Oo, yakaladım ki seni. Gel bakayım sen buraya bir.
Of, bayır domuzu gibi azdım amına koyayım.
Sen buraya bir gel ya.
Ne oldu? Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın?
Sen buraya bir gel. Sen hayırdır lan?
Birader sen hayırdır?
Ne oldu? Oyun başı şekil şukul yapıyordun. Amu muyum oğlum ben? Amu mu? Böyle hızlısından. Ehe. Aynen. Ağlama yavrum benim. Onu oynarız aşkım. Hop. Ulan kafasından tut. Şuraya bir itelim, sen base at. Şurayı itelim aşkım, base atsın. Bütün derdim o ya. Sen bir gel bakayım. Sen hayırdır? Öyle bir daha tuttum. Kanka zorlamasam ben onu zaten keseceğim. Hmm. Gel bakayım. Böyle minyonların içine bir gel bakayım sen. Hop. Anladınız siz. Anladınız siz. Aldın onu. dört sıfır A D
Temizliğin A B C'si.
C'miz var. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hemen hızlısından bu ormanımıza dönmemiz lazım. Neredeyse boku yiyeceğiz. Ona da oynarım ki. Gel bakayım sen buraya bir. Gel bakayım sen buraya bir. Sen bir gel.
Fıtı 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 fıtı.
Gel hadi. Blue'nu alabiliyorsan al kanka. Hadi. Ne oldu?
Bak ne oldu şimdi?
Güzel mi oldu şimdi? Ya hayır var ya, aç gözlükten ölüyorlar. Hmm. Sen bir ölsene ya.
Böyle hızlısından. Kankacığım itiyorum itiyorum. Adamı kestik yani. Tam mid lane'i kesmemiş olabiliriz ama jungle'ını kestik. Jungle.
Tamam.
Kuşların var mı senin? Kuşların da varmış. Gel bakayım senin şu kuşlarını ben bir hapur hapur bir yiyeyim gel. Hızlısında hop. Gelirsen ağzına tükürdüm şimdi senin. Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel.
Birkaç arkadaş olalım.
Gel senin yoktu değil mi? Yoktu değil mi senin? Senin şeyin de yoktu. Gel. Bak istemiyorum. Gel bakma buraya. Gel buraya. Gel buraya aslanım benim. Gel. Gel. Gel seni kesmekten zevk alıyorum artık gel. Gençler şuraya bir yardım mı etseniz acaba? Siz ne yapıyorsunuz ki orada? Tut onu. Hop bu bir. Hop. Kestiniz onu. O iki. Sen bir yavaşla kankacığım. E. E kanka. Devamı. Devam et bana. Bana bir devam etsene ya. Güzel olabilir. Red'ine bir bak. Red'ine bak. Red'e red'e red'e. Orada red alıyor büyük ihtimalle. Phoenix mid'e geliyor. Ben seni nasıl tutturamadım? Tuttum oğlum. Gel buraya. Kulede yok ki. Nereye kaçıyorsun bebeğim sen? Aa! Gel buraya sen de gel. Gel buraya gel. Gel nereye kaçıyorsun gel. Q'm yok geliyor gel. Gel buraya aslanın parçası.
Bağırma lan milletin içinde!
Öne devam etme oğlum oraya laf dinle. Çık diyorsam çıkacaksın ya. Gel buraya. Tamam gel buraya oğlum Allah Allah. Sana devam etme diyorum çocuğum evladım.
Gözün öyle kalacak.
Dinle beni bir ya. İhsan ver oğlum buraya yakışıklı güvenliği.
İhsan da bu arada yeni editörümüz. Benim kardeşim sayılır. O yüzden bu kadar rahat konuşabiliyor. Gel buraya. Gel buraya. Gel, öyle kaçamazsın, gel. Şu ejderhayı bir alayım ben. Liandry'm olsaydı bu arada acayip hızlı alırdım ya. Şu an Yone delirtmece. O Jinx'i bir yakalamamız yok mu? Gel buraya. Kaçaman, kurtulaman aslanım. Gel buraya dedim sana. Gel. Gel, oyunu şu an var ya inim inim taşıyoruz. Şunu da hızlısından bir alalım. Kanka bunu ben alayım, olur mu? Herkese geliyormuş zaten ben. Anam yakalayamadım bu sefer. Hop dodge. Vurdun ona. Yakıştırdım. Aa Yone. Yone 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 Yone. Serisinden bir Yone kesiyoruz. Hadi oğlum inan bana. Kesersin beni. Hadi oğlum inan bana, inanırsın. Aynen. Aynen kanka, bak şu an kestin. Kaçma oğlum benim. Kaçma gel. Vurma kule. Kule vurma kule kule kule. Güzel vurdun ha. Şaka bir yana. Kalkan atmadın mı? Sen bir ölsene Jinx. Sen bir ölsene aslanım. Aa Jinx'i kesemedik. Şurada şurada şurada. Kestin oğlum onu. Hiç kovalayamayacağım. Aslında oyalarsak oyun da biter ya. Oyunun da bitmesini pek istemiyorum ama. Geliyorum. Kaçaman kurtulaman. Yone'yi keselim. Çünkü ah! Ah! Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Beni mi keseceksin sen? Ha? Beni mi keseceksin oğlum sen? Bunun kuşlarını da alayım da. Gel bakayım buraya. Fıtıtı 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 fıtıtı. Fıtıtı fıtıtı fıtı fıtıtı. Ah. Hı. Şöyle şurayı bir alalım mı? Önce burası. Önce burası. Onu tutturamadım. Onu tuttursaydım seni de kesmiştim. Oyalıyoruz. Oyalıyoruz. Oyalamaktayız.
Benimle oynasana.
Hop. Onu atamadın.
Şöyle kafasından bir tutayım mı onu? He? Onu şöyle bir kafasından tutayım mı? Kanka şunu alıp geliyorum hemen. Şunu alayım hem de şuradan bir tık can doldurayım. Yani bunu kendi başına da alırsın aslında da. Evet. Biz base atalım. Zaten tuttuğumuzu saplıyoruz. Karşı jungle'a tam üç level. Support'a dört level. Karşı ortalamaya genel olarak üç level bir fark atmışız. Alın gençler, benden size bir tane red herkese. Hadi bakalım yine iyisiniz ha. Şimdi saplama vakti. Şimdi burada bir yerde birileri vardır illaki. Gel buraya. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisin de. Oh. Nidalee'ye var ya, sıçra ulti yapmamak için kendimi çok zor tutuyorum. Gel buraya. Gel buraya. Fena kinlendim sana, gel buraya. Açılın, geliyorum. Açılın. Pantolon. Pantolon. Base'te keser miyim? Kesemedim. Jinx beni sal. Arkadaşlar çok güzel bir oyun oldu. Amumu'nun gücünü de size göstermiş olduğum. Kanala like atıp abone olursanız gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay. Jinx beni sal.